Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda dışarıdan takmalı gözlü uydularda şu şekilde televizyonun önüne yapışan gözlü uydulu cihazlarda gözümüzün elektrik ışığı yandığı halde şu yeşil veya kırmızı, bazı cihazlarda kırmızı iken sonradan yeşil olabiliyor. Yani bu ışık yandığı halde elektrik geliyor diye düşünülür mantıken. Ama cihazımız yine çalışmıyor. Televizyonun kumandasından, ana kumandadan HDMI girişlerini kontrol ediyoruz. Bu şekilde bakıyoruz, HDMI girişi de tamam. HD kablosunun çıkmadığını da görüyoruz. Bir türlü televizyon uydusu çalışmıyor. Bu durumda arkadaşlar adaptörümüz yeterli elektrik vermemesinden kaynaklanıyor. Adaptörümüz yeterli elektrik veremiyor. Yani 12 volt veriyor ama yeterli amper akım yok. Bunu nasıl anlarız? Uydu cihazının gözünün ışığı yandığı halde HDMI girişleri de tamam ama ekran hala görüntü gelmiyor. Bu adaptör varsa evde diğer uydulardan da 12 volt 1 amper 1,5 amper olduğu için evde yedek adaptör varsa onunla deneyebilirsiniz. 12 volt 1 amper ya da 1,5 amper. Ya da şöyle bir 12 voltluk bir ampulünüz varsa, 12 voltluk bir ampulünüz varsa bunu da buraya adaptör girişine takarak bağladığımızda gördüğünüz gibi çok cılız bir ışık veriyor arkadaşlar. Yani voltaj var ama yeterli akım yok, amper yok. Dolayısıyla ışığı yakacak kadar çalışıyor. Evet, buradaki az miktardaki elektrik televizyonun, uydunun gözünü çalıştıracak kadar az enerji çektiği için onu çalıştırıyor. Fakat uydu cihazını çalıştırmadığı için görüntü alamıyoruz arkadaşlar. Bu durumda yeni bir adaptör takarak deneme yapalım. Evet, yeni bir adaptör taktık. 12 volt 1 amper 1,5 amper. 1 amperin altına inmesin. Daha sonra ampulümüzü bağlıyoruz. Bakın normalde bu şekilde ışık vermesi gerekiyor sağlam adaptörün. Evet. Şimdi uydu cihazına takalım. Çalıştığını görelim. Evet, uydu cihazımızın adaptör girişine takıyoruz. LED'imiz zaten az enerjiyle de yanıyordu. Evet, gördüğünüz gibi şu anda televizyona görüntüler geldi arkadaşlar. Bu şekilde adaptörünüzü değiştirerek komple yeni uydu almaktan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde uydu atılmamış, çok fazla da masrafa girilmemiş olur. En yakın elektronikçi arkadaşlardan 12 volt 1,5 amper tavsiyemiz. Normal uydularda üzerinden çıkan adaptörün mutlaka amperini, voltajını okuyun, ona göre alın arkadaşlar. Bazı cihazlar 5 voltta çalışıyor. Xiaomi Mi gibi Android uydular 5 voltta çalışıyor. Burada buna dikkat edelim. Problem çözülecektir. Kolay gelsin.